Muş Milletvekili Sayın Gülistan KILIÇ KOÇYİĞİT.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Polis Yüksek Öğretim Kanunu'nu konuşuyoruz. Ben de 9. madde üzerine söz aldım. Tabii burada kolluğun aslında toplumsal yeni bir dizayn yaratılmada, yeni bir nizam yaratılmada nasıl araçsallaştırdığını konuşsak herhalde günler, aylar yetmez. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki artık özellikle İçişleri Bakanlığı emrindeki kolluğun toplumsal muhalefete, kadınlara, siyasi partilere, milletvekillerine, emekçilere yönelik çok amansız, pervasız bir şiddeti var ve her geçen günde aslında kolluğun karıştığı hak ihlalleri raporu artmaya devam ediyor. Bu ihlalleri saysak sanırım buradan Mars'a kadar yol olur ama bunları söylemeye aslında çok da gerek yok. Çünkü biliyoruz ki siz kolluğu böyle kullanmaya, böyle yönetmeye devam edeceksiniz. Öyle bir ülke düşünün ki kendisini demokratik diye ifade ediyor. Demokratik bir cumhuriyet olduğunu söylüyor. Ama bu ülkede kolluk her gün insanları darp ediyor. Darp ederek gözaltına alıyor. Milletvekillerini tehdit ediyor. Yetmiyor. Milletvekilimizin bacağını kırıyor, bizleri darp ediyor. Ama ne iktidar partisinden ne de diğer partilerden hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Söz konusu olan biz olduğumuzda aslında tek sesli kolu müesses nizam devreye girmiş oluyor. O anlamıyla aslında birbirinden farkı olmayan anlayışlar olduğunu ifade edelim. Diğer bir mesele, şimdi siz 2011 yılında Suriye Savaşı başladığında bu savaşın birebir tarafı oldunuz. İhvancı Selefi dış politikanızı hayata geçirdiniz. 3 gün içinde Emevi Camii'nde namaz kılmayı hayal ediyordunuz. Geldiğiniz nokta ne? Geldiğiniz nokta Esad'la da görüşülebilir. Günaydın, günaydın demek geliyor. 4 milyona yakın mülteciyi bu ülkeye doldurdunuz. İnsanların canı pahasına bu ülkede yokluk içinde yaşamasına, koca bir ülkenin tarumar olmasına göz yumdunuz. Bütün o Selefi cihatçı örgütleri, çeteleri silahlandınız, onlara lojistik destek sağladınız, onlara maaş bağladınız ve bugün her birisi bulunduğu yerde yüzlerce, binlerce suçun birebir failidir. Bunların hiçbirine itirazınız olmadı. Bugün İdlib'de adını sayamadığımız onlarca çete var, onlarca örgüt var. Siz onlardan hiç rahatsız değilsiniz. Aksine onları yan yana topladınız, bir de adına Özgür Suriye Ordusu dediniz. Onları her gün finanse ediyorsunuz. Bu ülkenin yurttaşının vergileriyle öz su çapulcularına para gönderiyorsunuz. Ama söz konusu olan Kürtler olunca, söz konusu olan Kürtlerin kendi kendilerini yönetmeleri olunca, söz konusu olan Kürtlerin yaşadıkları coğrafyayı eşit, özgür, ekolojik, demokratik, kadın özgürlükçü bir bakışla yönetmesi olunca orada hemen devreye giriyorsunuz. Niye?
Çünkü sizin tek bir politikanız var, Kürt anasını görmesin. Kürtler buraya çağırdınız PYD eş başkanı Salih Müslim'i. Bizim yanımızda Esad'a karşı savaş dediniz. Suriye rejimine karşı savaş dediniz. Kabul etmedi. Ne oldu? Birdenbire onu terörist ilan ettiniz. PYD'yi güvenliğimize aykırı örgüt ilan ettiniz. Sizin yanınızda savaşsaydı ne olacaktı? Hiçbir sorun olmayacaktı. Sizin çıkarlarınız için savaşsaydı rejime karşı, Esad'a karşı hiçbir sorun olmayacaktı. Ama bunu kabul etmediği için siz oraya kan gidiyorsunuz. Evet, davanız bu değerli arkadaşlar. Şimdi bir seçimin arifesindeyiz. Biz bu ülke 7 Haziran'la 1 Kasım arasındaki olayları unutmadı. Nasıl savaşın tırmandırıldığını, 7 Haziran'da HDP'nin zaferinin, HDP'nin AKP'yi iktidarda düşürmesinin, nasıl Türkiye'deki müesses nizamın, devletin çelik çekirdeğini 8 Haziran sabahı seçim kararı alındığını hepimiz biliyoruz. Siz değil miydiniz bombalar patlıyor, oylarımız artıyor diyen? Siz değil miydiniz 400'ü verin rahat edin diyen? Siz değil miydiniz bu ülkede huzur istiyorsanız AKP'yi destekleyen diyenler? Bütün bu filmleri, bütün bu senaryoları beraber yaşamadık mı? Şimdi yeniden tarih tekerrür ediyor. Sorun şu, aynı oyunu oynamak isteyenlerin yan sahalardan desteklenmesi. Böyle nasıl olacak? Türkiye'yi bir 5 yıl daha bu faşizme nasıl teslim edeceğiz değerli arkadaşlar? Bir 5 yıl daha bu iktidarın bu ülkeyi, halkları yoksulluk içinde, emekçileri, kadınları şiddetle baş başa bırakmasına, Türkiye halklarının emeğine el koymasına nasıl seyirci kalacağız? Savaş mı? İşte buyurun, az önce önerge verdik. Gelin Taksim'i kim bombalamış açığa çıkarın. Her türlü desteğe hazırız. Her türlü katkıya hazırız. Niye istemiyorsunuz? Niye gerçeklerin açığa çıkmasını istemiyorsunuz? Sizin Kobani'ye düşmanlığınız ne?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Size rağmen düşmedi. Siz düşecek dediniz. Ama Kobani'de 7'den 70'e kadınlar, gençler, erkekler, yaşlılar o siperlerde IŞİD barbarlarına karşı savaştılar. 12 bin gencini kaybetti Rojava halkları, 12 bin insanını. O IŞİD barbarlarını yenmek için, o karanlığı yenmek için kadın özgürlükçü, eşitlikçi bir yaşamı inşa ettiler. Ve şimdi siz bombalarınızla o yaşamı boğmak istiyorsunuz. Bombaladığınız yerlerde kim var biliyor musunuz? Bizim çocuklarımız var. Derik'te 11 sivil yaşamını yitirdi. 11 çocuk öldü. Karkamış'ta da öldü. Çünkü savaş böyledir. Savaşta önce gerçekler ölür, siviller ölür, masumlar ölür. Koltukta oturanlar kazanır. Savaş baronları kazanır, iktidarlar kazanır, savaşa alkış tutanlar kazanır. Savaşın karşısında korkmadan, çekinmeden.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum.